Para üstünü alır mısınız?
Ramazan harcasaydın daha yavrum. Al. Bunları sen harca. Al. Harca harca.
Al hadi, al hadi, tamam.
Al hadi harca.
Tamam, bunları oraya koyalım da
Hadi senin diğer elin çalışmıyor mu çocuğum?
Hep soğuk almış.
O biraz daha durur.
Buraya koyalım da abiler alsın. Ne çekeceğim? Fotoğraf sonrası. Ha, bir telefonla mı diyor? Tamam, çok yok. Onu koy oraya. Şuraya koyalım.
Televizyon arkasında. Televizyon arkasında. Bilmiyorum, sen bir televizyon arkasına bak. Tamam.
Yavaş yavaş.
Niye?
Evet.
Arabayla mı?
Telefonu nereye koydum ki ben?
Mehmet Tamam, Mehmet zaten annemin aklını takmış.
Tamam. Tamam.
Fazla işi değerine sıkma. Tamam, öyle olsun.